Arkadaşlar merhaba. Python'da iki çeşit döngü vardır. Bunlardan bir tanesi while, bir diğeri ise for döngüsüdür. For döngüsünü bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Şimdi ise while döngüsünü öğrenelim. Öncelikle while döngüsüyle herhangi bir işlem yapmadan while döngüsünün yapısını bir görelim. Buraya while yazalım. Ve sonrasında koşulumuzu yazıyoruz. Böyle bir koşul diyelim. Sonrasında iki noktayı bırakıp alt tarafa geçtiğimizde ise burada while döngüsü içerisinde yapacağımız işlemleri yapıyoruz. While döngüsünün yapısı bu şekildedir. Şimdi bunları yorum satırı haline alıp örneklerimizle devam edelim. Örneğin bir tane döngü yazalım. Bu döngümüz birden başlasın ona kadar ilerlesin ve her ilerlemesinde merhaba yazdırsın. Karşısında hangi turda olduğunu yazdırsın. Bunu da şu şekilde yapalım. Sayı diye bir tane değişken tanımlayalım. Buna bir değerini atayalım. Sonrasında while döngümüzü açalım. While döngümüz içerisine buraya koşulumuzu yazmamız gerekiyordu. Buraya sayı diyelim, küçüktür ondan. Yani sayımız ondan küçük olduğu takdirde bu döngümüz devam edecektir. Şuraya bir boşluk bırakayım. Daha net görünsün. Sonrasında alt tarafa geçtikten sonra print yazalım. İçerisine merhaba diyelim ve virgül bırakıp sayıyı yazdıralım. Şimdi bunu bu şekilde çalıştırırsak while döngümüz sonsuz döngüye girecektir. Durmadan merhaba sayı bir, merhaba sayı bir ekrana yazdıracaktır. Bunu yazdırmasındaki sebep ise biz sayı bir değerini artırmadığımızdan dolayı sayı değişkeni daima bir olarak kalıyor ve buradaki şart her zaman sağlanmış oluyor. Ve burada şart sağlandığından dolayı merhaba bir, merhaba bir olarak bize çıktı üretecektir. Öncelikle bu hatalı çıktıyı bir görelim. Çalıştırıyoruz kodumuzu. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu alanda merhaba bir, merhaba bir olarak sonsuz döngüye girdi. Burada biz durdurmadığımız takdirde bu böyle devam edip gidecektir. Şimdi şuradan durduralım ya da klavyenizden kontrol C yardımıyla da durdurabilirsiniz. Şimdi doğrusunu yapalım. Buraya gelelim. Sayı diyelim. Artı eşittir bir diyelim. Yani döngümüzü her döndürdüğünde sayı değerini bir artırsın. Şimdi bakalım. Çalıştıralım. Bakın sayı birden başladı. dokuza kadar ilerledi. onu yazdırmadı. Çünkü küçüktür dediğimizden dolayı on sayısı dahil değil. Buraya eşittir bırakmış olsaydık tekrar çalıştıralım. Bakın on da dahil olmuş oldu. Bu şekilde while döngüsünü kullanabiliyoruz. Şimdi burayı da yorum satırlarımıza dahil edelim.
Diğer örneklerimizle devam edelim. Şimdi biz for döngüsünde bir tane liste üzerinde gezinip o listenin elemanlarını yazdırabiliyorduk. İsterseniz aynı örneği burada da yapalım. Yine sayı bir diye bir tane değişken tanımlamak istiyorum. Sonra alt tarafa gelelim. Bir tane liste yazalım. Buna da listem diyelim örneğin. Böyle bir isim verelim. Köşeli parantezler arasına harfleri yazalım. Şöyle üç tane harfleri yazalım. Bu kadar yeterli. Şimdi gelelim bu listemizi while döngüsüyle ekrana nasıl yazdırabileceğimizi görelim. While diyoruz. Sonrasında sayı değişkenimizi veriyoruz. Küçüktür diyoruz. Len içerisine listemizi geçiyoruz. Şöyle bir alt inelim. Ne yaptığımızı bir anlayalım. Şimdi dedik ki sayı küçükse len listem. Yani buradaki yazmış olduğumuz listede len fonksiyonu bilmiş olduğunuz gibi verilen değişkenin uzunluğunu bize geri döndürürdü. Bizim buradaki listemizin uzunluğu kadar buradaki listenin elemanları ekrana yazdırılacaktır. Şimdi şöyle alta gelelim. Print diyelim. Sonrasında listem değişkenimizi geçip köşeli parantez bırakalım. Sayı diyelim. Yani burada da listem değişkeninin, yani buradaki vermiş olduğumuz listenin sayının almış olduğu değeri ekrana yazdıralım. Bakın burada B'den başlayıp C, D, E olarak yazdıracaktır. Bunu bilerek yaptım. Mantığını daha iyi anlayabilirsiniz diye. Önce bunu çalıştıralım. Bakın sonsuz döngüye girdi. Çünkü artırmayı unuttuk. Durduralım. Sonra gelelim. Sayı artı eşittir bir diyelim. Tekrar çalıştıralım. Bakın demiş olduğum gibi B, C, D ve E yazdırdı. Burada biz listenin sayı değişkeninin gelen değeri olarak yazdırdığımızdan dolayı buradaki sayı değişkenini de birden başlatmıştık. Ama listelerin indeksi sıfırdan başlar. Yani buradaki A sıfırıncı indeks, B birinci indeks, C ikinci indeks, D üç ve E dördüncü indeks olarak bu şekilde ilerleyip gitmektedir. Biz de birden başlattığımızdan dolayı burada geldi B'den yazdırmaya başladı ve listemizin uzunluğu bittiğinden dolayı döngüyü de sonlandırdı. A'yı almamış oldu. Ama biz burada sıfırdan başlatsaydık gelip burada A'yı da yazdırmış olacaktık. Buradaki listenin elemanlarını şu şekilde de görebilirsiniz. Gelip buradan print diyelim. Listem değil. Print içerisine listem diyelim. Köşeli parantezler arasında mesela üçüncü indeksi yazdırmasını isteyelim. üçüncü indeksimize tekrar bakalım. sıfır, bir, iki, üç yani D'yi yazdırması gerekiyormuş. Tekrar çalıştıralım. Bakın öncesinde D'yi yazdırdı. Listemizin üçüncü indeksini yazdırdı. Sonra bizim döngümüz çalıştı.
Şimdi umarım anlaşılmıştır. Diğer örneklerle devam edelim. Örneğin yine sayı diye bir değişken tanımlayalım. Buna sıfır değerini atayalım. Sonrasında gelelim. While ile sayı küçüktür yirmi beşten diyelim. Ve burada ise bize dönen değerlerin tek olanlarını listeleyelim. Çift olanları getirmeyelim. Yani sadece tek sayıları getirelim. Sıfırdan başlasın, yirmi beşe kadar ilerlesin ama sadece tek sayılar gelsin. Bunun için buraya bir if yazmamız gerekiyor. If diyelim, sayı yüzde iki eşit eşit bir ise, yani sayının ikiye bölündüğünden kalan bir ise, bu da tek sayıları bulmuş oluyordu. Bunları bize listeleyecek. Buraya gelelim. Print diyelim ve içerisine sayı değişkenimizi verelim. Sonrasında burada değişkenimizi bir artıralım. Sayı artı eşittir bir diyelim. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi birden başladı ve yirmi üçe kadar ilerledi. Yani yirmi beş sayısı dahil olmadığından dolayı onu almadı. Tüm tek sayıları bize listelemiş oldu. Şimdi biz buraya gelip burada break yazmış olsak ne olurdu? Şöyle kısa bir düşünebilirsiniz yeni öğrenen arkadaşlar için. Burada tek sayı geldiğinde döngüyü sonlandıracaktır. Break ifadesi bırakılmış olduğu yerde şart sağlandığında orayı sonlandırıyordu. Şimdi çalıştırıp bir görelim. Bakın hiçbir sonuç dönmedi. Neden? Çünkü burada geldi bir sayısına baktı, bire bölünüyor. Tek bir sayı olduğu için fonksiyonu sonlandırdı. İsterseniz daha net görebilmeniz için şurada bir sayı değerini yazdıralım. Buradaki if'e girmeden önce tekrar çalıştıralım. Bakın sıfır ve biri yazdırdı. Ama buraya geldiğinde direkt döngüyü durdurdu. Şuraya da bir print bırakırsak bu sıfırı yaz, yazdığını da göreceksiniz. Sayı değerini yazalım. Az önce bu print'i yazmayı unuttuk. Şimdi çalıştıralım. Bakın sadece biri yazdırdı. Burada geldi. Baktı bir sayısı tek bir sayı mı? Evet, tek olduğundan burada yazdırdı ve fonksiyonumuzu sonlandırdı. Az önceki gibi şuraya printimizi tekrar bırakırsak burada gelen tüm verileri de görebilirsiniz. Bakın öncesinde bir ve sıfırı yazdırıyor. Şöyle altına bir print açıp çizgi çekebiliriz. Tekrar çalıştıralım. Bakın sıfır yazdırdı, biri yazdırdı. bir tek sayı olduğu için burada if'in içerisine girdi. Burada tekrar yazdırdı ve bu şart sağlandığı için break dedi ve fonksiyonumuzu sonlandırmış oldu. Şimdi bunu da yorum satırlarımıza dahil edelim. Diğer örneklerimizle devam edelim. Burada son olarak dahil etmeden şöyle geri alalım. Bir de continue ifadesini görelim. Şöyle gelelim buraya continue diyelim. Bakın şuradakileri silelim. Bura anlaşılmıştır artık.
Tekrar çalıştıralım. Ya da çalıştırmadan kısa bir düşünmenizi istiyorum. Ve ben ne olacağını açıklamak istiyorum size. Burada şart sağlanıp bir sonucu geldiğinde yazdıracak ve atlayacak. Hatta şöyle yapalım. Şunu alıp şuraya taşıyalım. Şimdi çalıştıralım. Burada continue ifadesi kullandığımızda arkadaşlar artırma işlemini burada vermemiz gerekiyor. Çünkü öncelikle burada gelecek sıfır değeriyle fonksiyonumuz, döngümüz başlayacak. Burada kontrol edecek tek mi değil. Burada bunu yazdırıp devam etmesi gerekiyor. Ama her seferinde burada bu işlem döndüğü için artırma işlemine girmiyor. Artırma işlemini bir öncesinde yapıyoruz ki işlemlerimiz doğru bir şekilde çalışsın. Hatta gelelim şöyle. Öncelikle şurada bir görüntüleyelim sonucu. Çalıştıralım. Bakın sadece bir yazdırıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü geliyor bakıyor, biri buluyor, if'in içerisine giriyor, continue diyor. Burada artırma işlemi yapmadan döngüyü tekrardan başlatıyor. Ve bu şekilde sonsuz döngüye girmiş oluyor. Bunu durduralım. Artırma işlemini şuraya alalım. Şuradaki boşluğu kaldırıp şimdi çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi yine tek sayılar yazdırmış olduk. Şimdi şu continue ifadesini bir üst tarafa taşıyalım. Bakın sonucu görüntüleyin. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir sonuç gelmedi. Neden gelmedi derseniz burada geldi, baktı, sayı değerini bir artırdı, bir değeri oldu. Burada geldi baktı, bir değeri tek bir sayı mı? Evet, tek bir sayı, continue dedi. Tekrar başa döndü. Burada yazdırma yapmadı. Bunun daha iyi anlayabilmek için buradaki printimizi dışarı taşıyalım. Şimdi çalıştıralım. Bakın tekrar edelim. Burada geliyor bakıyor. Değerimiz bir artırılıyor. Tekse devam ediyor. Onu yazdırmıyor. Bakın bunu dışarı aldım. Yani şarta bakmıyor. Şartta sadece tekse diyor, devam et diyor. Devam ettiği için burada bir artırılıyor. Tek sayılar yazdırılmıyor. Çift sayılar yazdırılmış oluyor. Bu şekilde de continue vererek sağlanan şartlar geldiğinde o işlemi atlayabiliyoruz. Şimdi bir örnek yaparak videomuzu sonlandıralım. Bu örneğimizde bir tane manav uygulaması olsun örneğin. Müşterimiz bazı ürünler alsın ve almış olduğu ürünlerin istediği kilogramda alsın. Sonucunda toplam ödeyeceği tutarı kendisine döndürelim. Ve bu işlem müşterimiz çıkış işlemi yapmak isteyene kadar sürekli devam etsin. Sürekli devam edebilmesi için buraya while döngümüzü açıyoruz. Ama buraya şart değil true diyoruz. Yani sürekli dön. Biz çıkış işlemi yap diyene kadar, yani çıkma komutu verene kadar. Sonrasında while'ımızın üst tarafına while'a bir işlem yapmadan buraya şöyle gelelim. Diyez bırakıp burada bir eşit eşit ödenecek miktar diyelim. bire bastığında ödenecek miktar gelsin.
Sonrasında şuraya gelelim. iki diyelim. Eşit eşit elma olsun. Elma alsın ikiye bastığında. O da eşittir üç T L olsun. Sonrasında üçe bastığında portakal alsın. Bunun da kilogramı beş T L olsun. Sonra bir alta inelim. Burada dörde bastığında muz alsın. Şöyle muz yazalım. Bunun da kilogramı yedi T L olsun. Sonrasında buraya gelsin. X diyelim. X'e bastığında çıkış işlemini yapsın. Şimdi gelelim buraya. Şunu biraz küçültelim. Ya da böyle kalsın. Şuraya gelelim. İşlem diye bir tane değişken tanımlayalım. Bu değişkenimizde kullanıcıdan hangi tuşlara bastığını kontrol edelim. Input diyelim. Input içerisinde ne almak istersiniz diye bir yazı yazalım. Şöyle iki nokta bırakıp biraz boşluk bırakalım ve alt tarafa geçelim. Burada buraya if açalım. If ile şartımızı yazalım. İşlem eşit eşit tırnaklar arasında yazıyoruz. X ise burada tırnaklar arasında yazmamızdaki sebep burada herhangi bir tip vermediğimizden dolayı input'un önüne bu varsayılan olarak string tipte alıyor değerlerini. O nedenle tırnak arasında yazıyoruz. Bakın burada da string olduğunu görebilirsiniz. Sonra iki nokta bırakıp yine bekleriz diye bir yazı yazdıralım. Print yine bekleriz. Şöyle üç nokta bırakıp ve altına çıkış yapabilmek için ne yapıyorduk? Break diyoruz. Break. Sonra elif diyelim. Diğer şartımızı yazalım. İşlem eşit eşit bir ise, yani müşterimiz elma satın almak istiyorsa print diyelim. Burada bir F harfi bırakıp tırnaklarımızı açalım. Yani f-string metodunu kullanalım. Sonrasında burada toplam ödenecek tutarı yazdırıyorduk. Buraya iki nokta bırakıp süslü parantez arasına T L yazalım. Bu T L'yi de gelip şurada bir değişken olarak tutalım. T L eşittir sıfır diyelim. Yani ödenecek tutarı T L diye bir değişkende tutuyoruz. Bunu da buraya bu şekilde verelim. Başına F harfini yazmazsanız bu şekilde süslü parantezler arasında değişkenler yazamazsınız. Bakın şöyle üzerine geldiğimde de T L'nin int olduğunu ve sıfır değeri olduğunu bu şekilde de görebilirsiniz. Sonra şuraya gelelim. T L yazalım. Buraya bir elif diyelim. Bir şart daha yazalım. İşlem eşit eşit iki ise bir alta gelelim. Yine print diyelim. Bu defa print demeyelim.
Direkt e, T L'ye ekleme yapsın. Bu defa elma satın alacak. Bir de toplam ödenecek tutarı görüntülüyorduk. iki tuşuna bastığında da elma satın almak istiyordu. Bunu şöyle bir kilogram diye bir değişken yazalım. Eşittir diyelim. Int içerisine input yazalım. Ve bir metin yazalım. Kaç kilogram almak istersiniz? Şöyle bir soru işareti bırakalım ya da eşittir bırakalım. Sonrasında buraya gelelim. T L diyelim. Eşittir kilogram çarpı artı eşittir dememiz gerekiyor burada. Çünkü her yaptığımız işlem T L'nin üzerine eklenecek. T L'ye eşitlenmeyecek. Kilogram diyorum, çarpı ürünün fiyatını yazıyoruz. üç, yani burada örneğin beş kilo diyorsa beş çarpı üçten on beş T L tutarında T L'ye ekleme yapacak T L değişkenimize. Sonra gelelim burada. Bir tane daha şart yazalım. İşlem eşit eşit üç ise üçte muz almak istiyordu. Yine kilogram diye burada bir değişken açalım. Int input ile kaç kilogram almak istediğini öğrenelim. Sonrasında T L artı eşittir diyerek buradaki almış olduğunu da T L değişkenin üzerine ekleyelim. Kilogram çarpı muz ne kadardı? beş T L idi. Bunu da beş ile çarpıyoruz. Sonra diğer şartımızı yazalım. İşlem eşit eşit dört ise burada muz almak istiyordu. Şöyle alt tarafa gelelim. Yine bir kilogram değişkeni açalım. Int input kaç kilogram almak istersiniz? Burada almış olduğu kilogram değeri sayı tipinde olduğu için int olarak değiştirerek alıyorum. Ve burada çarpma işleminde doğru sonuç alabilmek için kaç kilogram almak istersiniz? Şöyle T L'ye de ekleyelim almış olduğunu, artı eşittir kilogram çarpı muzun fiyatı yedi T L. Buraya yedi yazdıktan sonra burada şartlarımız bitiyor. Bir else yazalım. Else içerisine print bu ürün bulunmamaktadır diyelim. Şöyle de bir sonuna ünlem bırakalım. Şimdi bir hatamız yoksa güzel bir şekilde çalışacaktır. Şöyle çalıştıralım. Ne almak istersiniz? Örneğin bir diyerek toplam tutarı görelim. Bakın toplam ödenecek tutar sıfır T L olarak şurası bizi karşıladı. Ve X diyerek önce bir çıkış yapalım. Yine bekleriz dedi ve döngümüzü sonlandırdı. Şimdi bunu tekrar çalıştıralım. Buraya gelelim. Örneğin öncelikle dörde basarak muz almak isteyelim. Enter diyoruz. Kaç kilogram almak istersiniz? Örneğin altı kilogram.
Bakın tekrar döndü. Ne almak istersiniz? Örneğin bu defa iki diyerek elma almak istiyorum. Kaç kilogram almak istersiniz? dokuz kilogram. Bakın yine dönüyor. bir diyerek ödenecek tutarımızı görüntüleyelim. altmış dokuz T L olmuş. Örneğin portakal da alalım. Buraya üç diyelim. Bundan da dört kilo alalım. Tekrardan tutarımızı görüntüleyelim. Bakın bu defa seksen dokuz T L olmuş. X diyerek alışverişimizi sonlandırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi alışverişimiz sonlanmış oldu. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Yaptıklarımızı tekrar etmeyi unutmayın. Kafanıza takılanları mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.